Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle on bin kupa oluyoruz.
Onu Allah bilir.
Bunu da birlikte yapmak istedim. Daha fazlası için mutlaka like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hızlıca şurada bir tane klan sandığım vardı. Onu açarak başlayalım. Videoda uğur olsun. Oha! Bu ne lan? İlkinden efsanevi kart çıktı. Aa, Joker kart verdi bir tane. Efsanevi kartla verecek mi? Yok, tamam. Efsanevi kart yerine Joker, ilk defa böyle bir şey denk geldi klan sandığından. Bakın demek ki bugün bir şeyler var. Maçlara başlayalım. İlk rakibimiz Aydenk adında bir arkadaş. Aydenk. Bak üç tane maç alıp gitmem gerekiyor. Beni sal. Hızlı bir şekilde alayım gideyim kral. Sen yine kasarsın. Sen video çektiğin falan yok sonuçta burada. Haksız mıyım yani? Başla. Hadi. Hadi artık. Başlamıyor adam arkadaşlar. Tabi şöyle bir çarpma atalım şu arasına böyle, hem kuleye de vurmuş oluruz. Adamın ekstra bir şey atmasını bekleyeceğim. Oo, geriden onunla başladı. Adamın destesi belli ki çok hızlı ve e, şey destelerden bu. Kanser destelerden. Onu anladım arkadaşlar. Bakalım nasıl sonuç alacağız bu oyundan. Şöyle bir şey yaptım. Gel bakayım buraya. Tamam. Okey, okey, okey. Şu an kötü değil. Şu an kötü değil. Şu an gayet iyi durumdayız. Şöyle bir tane minyonlarla şu ejderi de aradan çıkartalım abi. Zehrini kullandı. Mega bir kere atlar mısın derken adam ekstra iksir de harcamış oldu. Ha şimdi atak sırasında bize sıkıntı yaratabilecek kartları var. Özellikle mezar taşı bizim koç başımızı engelliyor. Ee, o yüzden çok çok dikkatli oynamak lazım. Ya şimdi burada bir hata kalkılabilir. Adamı bir deneyelim ya. Farkındayım iksirimizin bittiğini de. He, oklar var, oklar var. Şöyle bir güzel bir oklar şuraya. Arkadaki en azından şunu bir alalım. Onu da orada öldürürsek benim için okeydir ya. Cadı çalış cadı. Bak gitti cadıya vuruyor ya. Karta bakar mısın? Tamam, kötü değil. Karşılıklı yenişemiyoruz şu an arkadaşlar. Bu maç çok sıkıntılı bir maç. Adamın destesi böyle iskelet ordusu. Hani her türlü iskeleti falan var. Şöyle yine topa çekelim bunu. Bunu bir şekilde savunuyoruz zaten de. Riskli. Evrimi de vardır diye düşünüyorum bunun adamda. Şöyle geriden bir mega atacağım. Zehri var, onu unutmayalım. O şeyde çetesi de varmış. Hmm. Valla şöyle yapacağım. Dart iki tarafa da vurur. Zehir atarsa da zaten cadımız var. Hani cadımızı kullanacağız. Şu arkaya bir tane oklar atalım abi. Şu aradan çıksın. Tersten de bir koçbaşı attım. Maksat adamın kartlarını bölelim. Tamam. Adamın destesi ne kadar hızlı olduğunun hepiniz farkındasınızdır arkadaşlar diye düşünüyorum. Cadı onu alsam bana yeter biliyor musun? Tamam, şöyle geriden bir şunu atacağım. Oo, Dart'ın ona vurması hiç iyi olmadı. Şuraya mega şövalyeyi attım abi.
Adam valla bir şekilde savunuyor bizi arkadaşlar. Onun farkındasınızdır. Şöyle cadıyla falan şey yapmaya çalışacağım. Şuraya hemen bir okları atalım. Dart ölsün. Tamam. Şöyle bir top kuracağım buraya yine. Tamam. Şöyle şuraya bir dart goblini. Abi şuraya acil bir mega lazım. Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir çarpma attım buraya. Güzel güzel. Abi yakalamamız lazım bu adamı ya. Şöyle bir koçbaşı attım. Şuraya ah be. Güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. Atla mega. Ya iyi vurduk da. Hadi lan dart, çalış çalış. Çalış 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 çalış. Çok iyi hasar, çok iyi hasar, çok iyi hasar, çok iyi hasar. bin yüz on beş canı kaldı. Şöyle bir topla çekelim. Mega'yla da öldürürüz diye düşünüyorum onları. Şöyle bir mega'ya attım savunma amaçlı. Şöyle de bir dart atalım. Abi adamın Dart Goblin cidden sıkıntı ya. Bir de evrimli arkadaşlar. Fena darlıyor bizi. Ya şu an hasar olarak öndeyiz. Savunmaya bile yazsak bizim işimize geliyor bu oyun. Onu söyleyeyim. Şöyle geriden yine bir cadı attım. Oo, cadı bir iki tane daha vurdu. Güzel. Hiç hasar almak istemiyorum. Hiç hasar almak istemiyorum ya. Şöyle bir darlayalım abi. Mümkün olduğu kadar adam darlayalım. Şöyle de bir Dart Goblin attım. Mezar taşı atabilir çünkü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Oo, dartı da gitti. Tamam, şu an çok iyi durumdayız. Cadıyı yine defansif attım. Bence şu an adam bayağı sıçtı. Bence bayağı sıçtı. Şöyle bir mega ile burayı savunacağım. Şöyle bir dart atalım. Şu an full defansif oynuyorum arkadaşlar. Full. Full defansif, full defansif, full defansif. Bir ufak atak. İki taraf tutmak zorunda. Cadımız hala yaşıyor. İkinci cadıyı da attım buraya. Şöyle bir oklar atalım. Çarpma biraz kötü gitti ama önemli değil. İki taraflı gidiyoruz zaten. Zamanımız da bizden yana. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şöyle bir topu kuralım. İyi oyundu diyelim. İlk oyunumuzun winini alalım. Ya adamla tam olarak yenişemedik ama işte orada güzel yakaladık ve iki tarafa da güzel hasar verdik arkadaşlar. Adam bize o kadar vuramadı. Destenin bu güzelliği var ya. Bir şekilde hızlı desteğe karşı iş yapıyor. Böyle devam. Evet, oyun izin verirse arkadaşlar hızlı bir şekilde ilerlemeye devam etmek istiyorum. Aralarda kaybettiğim maçlar falan oluyor bu arada. Onları göstermeyeceğim. Ee, çünkü hiçbir anlamı yok arkadaşlar size bunları göstermemin. Hep daha fazlasına çıktığımızda inşallah en kısa zamanda çaba. Mesela oklar elime bir türlü gelmiyor farkındaysanız. Ha, fişekçi attı, bir şeyler attı. Hala elim dönmüyor. Atla artık mega, atla artık mega. Ha? Şöyle bir tane vuruşuna. Güzel. Adamda cellat var, valkür var, fişekçi var, bombacı var. Ya bize anti neredeyse her şey adamda mevcut arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir de kulesi de falan varsa tamamen mis gibi olur burası. Şöyle bir oklar yaptık, vuramasın o. Şöyle timing çok iyi oldu. O da attı, ben de attım. Bakalım onun iksiri kalmış mı? Tesla'sı da varmış. Yani Ee, adam şu anda bize full artı full anti gözüküyor, onu söyleyeyim. Bir de topçu kulesi var. Bu hem avantaj hem dezavantaj bize. Bize. Bu hem avantaj hem dezavantaj bize. Şundan dolayı avantajı şu. İşte cadıyla vesaire bir şekilde yakalarsak topçu kulesini indirebiliyoruz. Ama adamda o kadar fazla cadının antisi kart var ki Valkür'dür, fişekçidir, işte cellattır. Ee, onu o şekilde yakalamamız zor gözüküyor arkadaşlar. Bu da bir dezavantajımız için. Şöyle cadımız ölmesin diye ona tek atmıyorsun değil mi sen? Şu ölsün ama. Hadi. Cadım ölme be. Cadım ölme be. Abi baksana. Yani cadım hiçbir şekilde iş yapmıyor. Üf, çok zor maç ya. Aşırı zor maç arkadaşlar. O cellat bir daha hayatta kalacak tabi. Şöyle bir şunu topa çektim. Aa! Yapma ya. Nasıl görmüyor abi topu ya? Nasıl görmez abi ya? Bombacısı da var üstüne. <laughs> Yani inanılmaz. İnanılmaz. Şöyle bir oklar attım buraya. Ya okları bunu harcamazsak fişekçisi var. Her türlü onu harcamak zorundayım. Şöyle geriden bir mega ile çıkacağım bu sefer. Bir taktik değiştireyim. Yani tersten gideyim desem e, adam savunmaya şey atacak arkadaşlar. Fişekçi atacak. Yani her türlü bizim için sıkıntı. İkiye böldü o da destesini. Şöyle bir biz de deneyelim. İkiye bölmeyi deneyelim kendimiz. Tamam. Şöyle bir atak yap. Ya abi baksana bir valkür atıyor. Adam bitiriyor bizim bütün komboyu ya. Bir de evrimli valkür baksana. Yani buna ne yapacağız ki? Yediğimiz hasara bak tersten. Tamam şöyle domuzu böyle tutarız. Ama çok zor. Ya bombacı ona mı odaklandın? Tamam şöyle bir oklar. Güzel bir oklar bu. Bu güzel bir oklar. Tersten bir koçbaşı attım. Tesla'sı var her türlü de. Şeyi de kullandı. Şöyle bir dartla da burayı darlayalım. Yani bunu ancak böyle yakalarız ama abi. Şimdi mesela bir cellat atacak oraya ya da bombacı işte neyse, evet bitirdi mesela bizim orayı. Gördünüz mü? Yani buna yapacak çok bir şey yok. Hadi cadı. Hadi Valkür. Valkür nereden çıktı? Valkür adamda. Kötü bir timing oldu bu bizim için. Şöyle bir topu kullanacağım arkadaşlar mecbur. Kuleme gelip vurmasını istemiyorum. Tersten domuz atacak. Evet tam tahmin ettiğimiz gibi. Ah, ah. Zor maç. Çok zor maç. Tamam şöyle yaptım. Şöyle de bir attım ama yakalayabilir miyiz bilmiyorum. Hadi lan. Vallahi yakalıyoruz gibi. Vur lan artık. Tamam. Tersten vuruyoruz. Tersten vuruyoruz. Tersten vuruyoruz. Tersten vuruyoruz. Güzel. Sağdan soldan hasar verdik. Şu anda hasar olarak öndeyiz ama hala çok büyük sıkıntı. Şöyle cadıyı attım. Topu da şöyle ortaya kurdum.
Tamam. Şöyle mega'yı attım arkadaşlar buraya. Hadi atla artık, atla artık. Güzel, çok iyisin. Şöyle bir oklarla kuleye pasif hasar da verelim. Abi adamın desteği çok hızlı, ona ayak uydurmamız lazım. Tamam, onu da boş harcadı bir nevi. Ee, şöyle topla burayı tuttuk. Mega'ya burayı tutacağız. Cadımız yaşıyor hala. Tamam, şu anda öndeyiz. Çok dikkatli oynamam lazım. Tersten de yine bir darlayayım abi adamı ben. Şöyle bir okla kaçırdı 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 kaçırdı. Şu an iki tarafa da güzel hasar verdik. Soldan gelme ihtimalini düşünerekten şöyle bir şey yaptım. Aslında Mega ile de tutabilirdik burayı ya. Tamam, fişekçi attım Mega'yı. Zaman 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 bizi işliyor. Zaman bizi işliyor. Zaman bizi işliyor. Yes! Wow! Zor maçtı arkadaşlar yine. Çok zor maçtı ama abi adamlar inanılmaz hızlı desteler oynuyor. Ayak uydurması çok zor oluyor. Ama destemiz çok fazla böyle ağır da değil. Hızlı da değil ama ağır da değil. Onun avantajını biraz yaşıyoruz ama çok zor abi, çok zor. Evet, geldik son maça. Tabii ki rakibimizin de son maçı arkadaşlar. Ne olur artık alıp gideyim. Kulelerine baktığım zaman korktuğum deste değildir diye umuyorum. Yani o yenen yenilmez deste gibi bir şey arkadaşlar ya. Çok çok zor. Benim desteğiyle çok çok zor. Merak ediyorum o destemi. Emin değilim şu anda. O destede tomruk var mıydı mesela, hatırlamıyorum. Anladım abi. Şöyle bir şey yaptı. Şöyle bir şey yapalım biz de. Yani vuracak o. İkinci, üçüncü de vuracak herhalde. İkiyi vurdu. Tersten de vurdu. Ananın a- Abi inanılmaz ya. İnanılmaz ya. Oduncu balon geliyor son maçıma. Şaka mısın ya? Evet, makinesi de var. Oduncu, balon, makine var. Çok değişik bir deste arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Şöyle bir cadı attım buna. Çünkü kuleye, kuleye de vuracak yoksa. Oklar da attı. Vuramasın bari. Heh. Çok zor maç. Bakalım deneyeceğiz. Yani oduncu balon zor abi. Bir de güçlendirilmiş şekilde geliyor balonu. Enteresan. Yani şu an tersten atıyorum. Mega'yı bıraktığım anda balon oduncu gelebilir tersten. Bunu göze alıyorum. Belki kule takasına gideriz oradan. Bilmiyorum abi. Evet. Yani şöyle attım da. Yani imkanımız yok ya. Yani yok abi, gitti kule. Keşke atmasaydım oraya işkart. Şöyle bir oklar attım. Atma ikinci mermi. Tamam. Bir kule takası yapalım bari oradan be. Hadi. Tamam, kule takası yaptık. Ekstra ekstra de harcadı. Tersten de biraz vuracağız. Çok kötü olmadı abi. Şu anda avantajlıyız. Ee, gaza gelip tersten koç başını basacaktım ama sonrasında vazgeçtim. Bir tık dikkatli oynayalım. Son maç bu, riske alınacak bir oyun değil.
Adam buradan geleceğini düşünerekten. Ne yapıyor lan bu? Üç taş mı deneyeceksin? Vallahi arkadaşlar darlamak için koç başına atacağım. Elimi döndürmem gerekiyor. Oo, bu ne? Ne alaka? Geride yine minyonlar attım. Şöyle bir Dark Goblin'i şöyle bıraktım. Onları temizleriz arkada ya. Şöyle bir oklar da attım. Tamam. Okey. Balon gelebilir her an. Ya şu, şu an biraz balonu bekliyorum. Tersten bir mega attım. Korumalar ne alaka kanka bu destenin? Ne, ne değişik deste geldi ya karşımıza. Adam yakalayabilir. Her an yakalayabilir. Çok çok dikkatli oynamak lazım arkadaşlar. Hmm. Şöyle bir koçbaşı. Vallahi adam geliyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şöyle de cadı attım. Hadi lan tersten yakaladık. Tersten yakaladık. Vallahi alıyoruz lan. on bin kupa. on bin kupa. Yeah boy. Yeah boy. Sabırlı olduk. Dikkatli oynadık. on bin kupaya vardık arkadaşlar. Ödülümüz de geldi. Şöyle sekiz bin üç yüz yetmiş altın, yüz yirmi üç dev kar topu, o kırk iki alev topu, buzruğu geliyor. Bas bas Dark Goblin'i severiz, bayılırız. Top arabası, zehir geldi ve ver bakayım ne veriyorsun. Hiç umurumda bile değil ne verdiğin. İnan umurumda değil. Ananı s- Let's go, let's go, let's go, let's go. on bin kupaya ulaştık arkadaşlar. Tabii ki burası aşırı bir başarı değil şu anda ama videoda yapmak istiyordum. Yaklaşık olarak kırk beş dakikadır kayıttayım. Sizler bunu galibiyet aldığım maçlar izleyeceksiniz. Yani üçte üç gibi izleyeceksiniz ama ben maçlarda kaybettim. Geriye düştüm. Onu toparlamaya çalıştım falan, bayağı uğraştırdı. Ama yaptık. Antileri yene yene. Orospu çocuklarla mücadelede de bu win'i aldık arkadaşlar ve on bin kupa olduk, sözümüzü tuttuk. Ya sırada on bin, on beş bin kupaya doğru giden bir yol var. Onu da biliyorum. Onu da yapacağız. Hem canlı yayınlarda hem videolarda onu da halledeceğiz. Merak etmeyin. Önceliğimiz buydu. Ee, şu sınırı geçmiş olmakta arkadaşlar. on bin kupa hayırlı olsun hepimize. Ee, umarım bundan sonrası için de güzel olur. Bu ödüllerin hepsini de toplarız diyorum. Hoşunuza giden video olmuştur diye düşünüyorum. Bu deste bence gayet iş yapıyor. Siz de kullanabilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.